Ey inananlar, topluca barışa girin. Ya eyyühellezine amen nudhulu fissilmi kâffe. Dünyayı sömürmek isteyenler Müslümanlardan bir direnç gördükleri zaman İslam'ı direnç yanlısı, şiddet yanlısı olarak dünya medyası ellerinde böyle aktarıyorlar. İslam'ın şiddetle alakası yok. İslam zalim şiddetin karşısındadır. İslam adil şiddeti onaylar. Size birisi bir tokat vuracağı zaman onun elinden tutarsınız. Kullanacağınız bir şiddettir ama zalim şiddet değil, adil şiddettir. İslam bir hayat nizamıdır. Elbette ki Müslümanlara kendilerini savunma hakkını verecek ve yükleyecektir. Onun için İslam'da cihat, namaz gibi nedir?
Farzdır.
Farzdır. Cihat olmasaydı biz İstiklal Harbi'ni verebilir miydik? Yani İstiklal Harbi masa başında mı verildi zannediliyor. İstiklal Harbi bütün millet asker oldu. Bu ezanlar dinmesin. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değmesin. Namusumuz çiğnenmesin diye bütün Müslümanlar asker oldu. İstiklal Harbi böyle verildi.
Gerekirse yine de olur hocam.
Yine de verilecek. Ben buradan ilgililere seslenmek istiyorum. Bu ruhu kaybetmemeliyiz.